Aha, gel lan bak hele. Bak lan bir. Bir bak lan elime değmedi.
Evet, çek bakalım. Çok güzel.
Birer birer geliyor abi böyle.
Evet.
Abi bir tane olduktan sonra çekme.
Gelsin mi?
Dolandır.
Nasıl?
Bir tane oldu mu çekme. Dolandır bak.
Abi.
Evet, balıklara bakıyoruz. Balıklar coştu sayın seyirciler.
Evet. Anında.
Allah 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 Allah.
Yeter ki yeme at.
Evet, burası Muğla.
Allah Allah Allah. Halil abi durma, şundan yap. Takımın yoksa verelim.
Neydi ilçenin ismi?
Niye duruyorsun abi sen?
He?
Kazıklı.
Kazıklı. Evet, Kazıklı ilçesinden açıldık. Balıklar geliyor.
Ha, sahte yemin biri tamam.
Bakıyoruz şimdi. Evet. Bekliyoruz.
Geldiler.
Evet. Kolyozlar. Bugünün menüsü kolyoz. Evet sayın seyirciler.
Aldım abi, bak geliyor abi, bak abi.
Kolyoz akını var şu anda.
Abi gördün mü iki tane çevirdim mi abi?
Hemen sana çevirdim. Evet abi, balıklar geliyor. Evet Fatih Bey.
Millet gerçi devirmiş gibi çekiyor.
Fatih Bey çekti yine balıkları.
Hemen kendi atladı.
Çok süper. Evet, gelen o hemen tekneye atlıyor. Zahmet çıkarmıyor.
Evet, kendi işini kendi görüyor balıklar.
<laughs>
Elman sen şeyi bozdun abi.